Ben bunu çözmüş gibi yaparım. Cypher takımla oynasana kanka.
Takım oynamak.
Nasıl oynuyoruz işte.
Kanka sus.
Kim bu gözlerindeki yabancı? Bu haritadan da nefret ediyorum bu aralar ya. Normalde severdim ama bu aralar kötüyüm. Limoniyim. Ama söylemiyorlar da tahmin etmeye çalışıyorum. Tavuklar söylemiyorlar. Ama acaba diyorum hani böyle ama acaba. Yok abi hiçbiri konuşmuyor. Bu öldü hocam. Bu da öldü hocam.
Spike A'da düştü.
Bak. Baba.
Bir düşman kaldı.
Bekle buradan çıkacak o.
Dolduruyorum.
Neyi bekliyor acaba? Bir bakıyor yan taraftan bakıyor bir.
Kanka Neon'a info vermene gerek yok.
Tatlı beni övdürücü şeyler söyledi. Aa, utanıyorum yapma.
Adam zaten yürüyen info.
Şimdi bak size efsanevi bir öğüt modu söylüyorum. O da şu. Eğer ilk elde 4 kill aldıysanız ikinci elde silah almanıza gerek yok. Çünkü zaten vuracaksınız.
Alın siz, ben kaçar.
Burada yok. Aa bunlar burada değil de. Sonuncu elemanın yeri belli mi acaba hocam? Aa bomba. Nerede biliyor musun? Bak tam şurada. Tam şurada. Biliyorum yerini. Bak. Yakın ama tamam o kadar. Ben bu el mid'e bakacağım. Bak bunlar B'ye gelmeyecekler zaten. Şöyle kaya kaya. Tamam. Tamam hocam. Ben middeyim. Ben arkalıyorum. Siz birazcık oyalansanız yeter.
Tamam ben bunlara bir Q attım.
Oya. Ah ah dur.
Hızlı hızlı.
İşte sinirlenirim. Bunu yaparsanız sinirlenirim hocam. Birisi öldü.
Alın Spike A'da düştü.
Reyna geri geliyor.
Oo! Bak orada bir tutukluk yaşadım. Bunun sebebi Reyna'nın hemen ölmeyişi. Biraz can çekişti lavuk. Şimdi arkadaşlar hemen oyuna başlamışken size bir kamu spotu geçmek istiyorum. Bu oyunda... Yok kameraya bakmam lazım.
5 minutes later.
Bu oyunda alışılagelmişin dışında daha hızlı bir neon oynayacağım. Gece biraz saat geç ama çok bağıramadan hızlı bir neon izleyeceksiniz. Haberiniz olsun. Yeter. Yeter şımardın yeter.
Ok geldi be.
Tamam kırın abi.
Q atayım mı?
Bizim Cypher bak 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 bak. Bak kafasını hediye diye yamuldu bak. Kırın şunu. Atın şunu. Onu kırmasaydınız daha iyiydi. Bak. Yandan bakıyor bana bir yandan.
Hello guys. Today we have a list of top 5 donkey. Número 5.
Bir dakika. Ben buradan döndüm ama midden girebilir o benim dönüş sesimi duyup. Okey.
Şok ver. Alın siz. Hızlı hızlı.
Bak. Beni sinirlendirme.
Hadi hadi hadi. Seni.
Adam burada. Birisi iyi Spike'ın yanında bekliyor.
Duvar. Adamla görüşemedik yani. Adamla bir tanışsaydık. B var gibi ama dur bakayım. <laughs> Ya bu sporu nasıl yapıyorum bilmiyorum ama arada oluyor. Head atsaydım keşke, çok daha havalı olurdu ama bu da iyidir. İdare eder yani. Mideler mi?
Neler?
A olma ihtimali yüzde kaç peki? A mı B mi?
B B B B.
Yapma. Yapma.
Ben kaçar.
O zaman şöyle bir minik bir aksiyon müziğiyle.
Kestirmeden.
Ah pardon.
Şok ver. Ayakta kal.
Allah Allah.
Alın size. İyi deneme.
<laughs> Kardeşim.
Bu üç.
Oha.
Dikkat. Hadi hadi hadi.
Oğlum What the fuck? Yani şairane bir dönüşle beni alt etmeyi başaran bir Omen'le karşı karşıyayız şu an. Ben hala video açamadım. Merhabalar efendim, ben Rasherino. Bugün gecenin bir vaktinde Neon oynamaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak? Hepinize iyi seyirler. Introyu da kendim söyleyebilirim. Hop, aldım birinin kafasını. Ooh, weekend of the night, don't worry about it, don't worry about it.
Çok da gerek yokmuş.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Biri varsa tam buradadır. Diğeri de tam böyle yanındadır diye. Şurada bir yerde ama dur bakayım. Böyle aradan şöyle bir... Aa! Oğlum topçuyu da yandan geçirmeyi başarıyor ya, helal olsun.
Solda.
Attın.
Sol.
Ya ben şu kaymaları yapamıyorum. Kayamıyorum. Ben iyi kayamıyorum. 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 Bu arada dipnot, Reyna'ya <gasps> az önce head atmışım, ölmemiş. Ölse var ya hileden ban yerdim biliyor musun? Şeyden ama daha midden bakmadan yandan Omen'den.
Bir adamdı, güzel adamdı ama kaymayı bir türlü başaramaz.
<laughs> Hoş adamdı, güzel adamdı ama. Bu arada farkındaysanız düzenli videolara başladık.
Hello guys. Today we
Bak çalıyor, çırpıyor ama verdiği sözü tutuyor bak. Arkadaşlar bildirimleri açabilirsiniz. İnanmayanlar abone ol, inanmayanlar bildirimleri açabilir. Bu arada hangi videoları çekmemi istiyorsanız, istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü yorumları okuyorum. Hatta dün ta yıllar önceki Killjoy videomun yorumlarını okudum. Birisi şey yazmış. Abi demiş, Neon oynar mısın demiş. Oynarım tabii kardeşim. 2 yıl sonra. Şimdi oynuyorum işte bak senin için.
B.
Haberiniz olsun. B mi? Ben de B'deyim.
Ben kaçar.
Ben şöyle köşeye... Aa beni gördü ama dur bakayım.
Dikkat et.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Lan dur vallahi girmeyeceğim buraya, dur. Ah tamam. Kırın.
HS7 Sage.
Tamam.
104.
Hop. Kanka ben burada ölürüm.
Yaşarlar seni.
<laughs> Ben burada ölürüm, 15 kişiler. Aa ananı bacı. Evet. Zehir küreden salındı. Onu da tam oraya at kanka. Evet orada biri vardı, şu an eriyor. Yalnız sırf ölmeyeyim diye tüm skill'lerini harcadı. Şu an harcadığı skill'ler 1000 lira falan eder yani.
Al işte adam çıkmadan.
Sen devasa bir zihinsin. Seninle tanışmak istiyorum.
Fena nickine bak.
Tavsiyem mi?
Kanka sen fena birisin ha. Tamam bu el yıkıldık ama arada böyle olur. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. O bir dakika. Bir dakika sonraki el söyleyeceğim. Bir dakika dur. İki işi aynı anda yapmakta bir tık zorlanıyorum da. Sen geçmiş gibi yaptın. Buradan birisi slow motion çıktı. Gel. Teşekkür ederim.
Hiç hoşuma gitme.
Kuruyor mu? Bak. Beni sinirlendirme.
Spike yerleştirildi.
Kanka sakın bu duvarı kırmayın. Biri geçti gibi. Heh, son anda görmüştüm.
Çekilin yoldan.
Böyle açarım.
Hadi hadi hadi.
Bak tam şuraya atarım bir.
Şok ver. Yük kalmadı.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Anlıyorum hocam. Anlıyorum hocam. <laughs> Aha. Aha geldi. Nice boost kanka ya. Maç sonu ticket atıyorum. Haberin olsun. Good luck, have fun. Bak bana hile mile deme, döverim seni. Şimdi Viper buradan bu oku atıyorsa nerede biliyor musun? Bayağı uzakta.
Hadi hadi hadi.
Bunlar buradan değil, short'tan gelecekler. Tam buradan. Öldü.
Var mı?
Arda biri gelsin şuradan be.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya? En
Bu arada Cypher'dan dünyanın 11. harikası olan bir kapan geldi. Vuruyor lan adam.
Evet.
Dikkat.
Öldü. Öldü.
Alın siz. Ben kaçar.
Spike B'de düştü.
Kestirmeden.
<laughs> Kas kayamadım ki.
Ayakta
Ana kayamadım, ayağım tutukluk yaptı. Kayamadım, niye kayamadım? Aslında bak gerçekten kayma konusundayım ama yok ya ayağım gitmedi, takıldı ayağım yani.
İsmail var mı?
Yoksa iyi kayıyorum ama. Aa bunlar. Mid varsa birini alırım. Aa, it's a.
Ben kaçar.
Ultim var. Arda ulti oynamamı istiyorsan ekrana bir tane Robocop koy. Optimus Prime.
Dikkat.
Silah var.
Öldü.
Hadi bakalım. Şok ver.
Lan. Sağda var mı? Yok musun?
Kaçtılar, yok.
Kaçıyorlar. Aa şunu al. Hayır onu almayacağım. Ah geldi.
Yük kalmadı.
Duyduğuma eminim. Eminim duyduğuma. Önümde olması lazım. Abi vallahi burada biri vardı ya. Neyse tamam çok zorlamayacağım. Bak geldi. Duydum.
İşi bitti.
son oyun.
Tarakla.
Ben bunu çözmüş gibi yaparım.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar. Hadi devam edelim.
Nerede?
Sıradaki. Hadi hadi hadi.
Oo, sporu neden yapıyorum bilmiyorum. Aha şov. Aha şov. İzle şimdi. Son saniye çözeceğim. İzle şimdi. Hadi oğlum.
Dalga mı geçiyorsun?
Otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyon.
Şey dedim, mouse yanıyormuş falan, eriyormuş bir anda.
Ne oluyormuş?
Eriyormuş, hani elim yanıyor dedin ya.
He, mouse.
He.
Bak şimdi gel.
Hayır bak döverim ben.
Atsana, deagle atsana bana. Enayi. Ödeştik. Bak buna ödeştik deniyor. Şimdi bir taktik beyler, bir taktiğim var. Girin hocam.
Dolduruyorum.
Girin hocam.
Dikkat.
Sarsma attım. O sarsıldı.
Yerde.
Aa, size şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar yakın zamanda videomda bir hileciyle birlikte Valorant oynayacağız. Ve ona sormak istediğiniz ne varsa yorumlara yazın. Ona sizin sormak istediklerinizi sormak istiyorum. Bu nasıl bir cümle? Ona sormak istediklerinizi yoruma yazabilirsiniz. Ne sormak istiyorsanız. Mesela aile bireyi katmayın, gerek yok. Aha yanda. Şimdi şöyle attık bir. Ay yan tarafa gitti.
Burada da var.
Aklımda çok güzel içerikler var. Demirden Elmas'a serisine başlıyoruz. Bunun için hazırlıklara başladık tarzı böyle. Hazırlık da ne biliyor musun? Unranked hesabı demire düşürmek. Eylül bu arada birkaç hesaba daha ihtiyacımız var.
<laughs> Hayır.
Var yetmiyor ki abi, yok. Demir bir çok çok dibin dibi yani hani. Bak yıllar sonra düzene girdik ve böyle de devam edecek. Bekle. Dinkli o dinkli. Oh. Birisi sola kaçtı ama. Tamam. Sen devam et. Tamam.
Ben kaçar.
Beni umarım görmemiştir. Ben yan tarafa yattım.
Peki var.
Öldü biri, can var mı? Teşekkürler. Ha bir tane daha var burada.
Hızlı hızlı.
Öl lan.
Burada var.
Ben olsam ölmüştüm.
Hızlı hızlı.
Titan.
Oh.
Hadi hadi hadi.
Kaydım. Oha 30 kilo olmuş. Daha oyun 9-6. <laughs> İyisin busun. Ne bekliyorsun Rasherino? Övgü mü bekliyorsun kanka? Tamam iyisin ha. Tamam ha. Ah. Böyle tabada hep basarım böyle. Ah bak bak kaç kilo bak.
Sonra Rasherino kendini övdürtüyor takım arkadaşlarına diyorlar. Hiç alakası yok. Ne?
Evet doğru.
Ne?
<laughs> Doğru. Doğru değil mi Sercan?
Değil abi yalan. Ben inanmam.
Hayır.
Oo! Koş. Koş. Koş hocam. Ya. <laughs> Çıldıracağım. Çocuk şey yazmış. Bütün gün PC başında velet yazmış. Hayda yakışmadı.
Öyle değil mi?
Ya bütün gün PC başında değil ama velet haklı.
Öyle değil mi?
Velet konusunda haklı. Kimliğimi çıkarmış abi adam. Oo. Size geçen gün okula giderken yaşadığım bir şeyi anlatayım mı?
Hey! Savaş daha bitmedi.
Ne oldu biliyor musun?
Evet.
Bir karı ve koca arasında geçen bir şey oldu.
Başka neyin arasında geçecek? Neyin arasında geçecek başka? Erkekle eşek arasında geçecek hali yok. Onun adına aşk denmez.
Otobüsteydik. Otobüste birazcık kalabalıktı. Bir tane kadın eşiyle birlikte tam ineceklerdi ama eşi şeye yakındı. İnme yerine yakındı. Kadın da ters taraftaydı. Neyse adam indi. İnerken eşi de kalabalık olan taraftan inmeye çalıştı. Ama o daha yakın olduğu için. Adam bir bağırdı buna. Oradan inemezsin. Niye oradan iniyorsun ya? Falan diye bir bağırdı. Tuttu dışarı çıkardı. Ama bir kapışıyorlar. Abi neden böyle bir şey oldu hiçbir şey anlamadım yani. Kadın da diyor ki hayır ben inmeye çalışıyorum falan diyordu.
Nerede bu sonucu belli mi hocam? Üzücüydü ya. Çok üzüldüm. Kadın normal inmeye çalışıyor en yakın yerde. Ama kalabalık diye adam şey dedi hani oradan niye iniyorsun ya, kalabalık orası, gelsene buraya. Yaptı.
Peki haklı mı sence?
Değil. Yani burada olay haklı haksız olmak değil. O burada olay davranış, hareket. Yani bağırması, çağırması, çıldırması.
Davranışı. Evet.
Kadın da dedi ki ya, diğer tarafta inemezdim ki hani en yakın burasıydı diye düşündü haklı olarak. Tavır önemli. Bence bir olayda doğru ya da yanlış olmasından ziyade tavır önemli. Çünkü haklıyken haksız duruma düşmek, haksızken daha çok haksız duruma düşmek.
Evet, tatlı dille de uyarabilirdi. Doğru söylüyor.
Eğer bir ilişkiniz varsa çok daha önemli olabiliyor. Tatlı dil önemli. Mesela bak, dünyada birkaç gerçek vardır. Birincisi, bir taksiye bindiğiniz zaman kesinlikle siyasi görüşünüz taksicinin görüşüyle aynı olmak zorundadır. Bu bir.
Neden?
İkincisi, olgular. Bak bazı şeyleri tartışabiliriz ama olguları tartışamayız. Bu zaten kanıtlanmış bir şey. Ama yani öyle abi, öyle. Bu işin raconu budur. Öldü bu. Kayamadım. Ben kayamıyorum. Ben kayamıyorum.
Daha bitmedi. Hiç hoşuma gitmedi.
Kayamazsın'ın yeni bölümünde Rasherino ile birlikteyiz. Rasherino bir kayamayan.
Oyunu kalktın kalktın.
Merhaba Rasherino. Kayabiliyor musun?
Kız günaydın.
Kayamıyorum. İkinci doğruyu söyleyeyim mi? Dünyanın ikinci doğrusunu. Kadınlar her zaman haklıdır. Aha, o değil mi var orada? Tam olarak nerede hocam? Şuradan çıkar.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Bu üç. Ben kaçar.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Dikkat. Ben kaçar.
10 saniye dayansana ileri.
Ananı avradını. <laughs> Lan aklımı aldın, aklımı. Hop. Hop. Ya bu aralar şeye çok sardım, waffle'a.
Ayakta kalan
Ama nasıl waffle biliyor musunuz? Evde yapılan waffle.
Ben kaçar.
Ablam waffle makinesi almış. Böyle bir alet, ne bileyim unu, yumurtayı, şeyi katıyorsun içine.
Ben kaçar.
Eşyaları işte, waffle hamurunu hazırlıyorsun. Ona basıyorsun, cos, böyle çok güzel bir tadı var, kokusu var. O kadar güzel oluyor ki tavsiye ederim. De artık kim yapacak sizde evde yani. Varsa yapacak biri. Gerçekten çok sağlam oluyor.
İşaretlendi.
Çünkü şey gibi olmuyor, dışarıda yenilen waffle gibi olmuyor.
Resmen dedi ki oğlum siz yalnızsınız lan.
Yok lan. Giriyorum ben buradan.
Dikkat.
Şöyle atarım. Ananı avradını.
Hızlı hızlı.
Canım ya.
Lan ne oluyor?
Yukarıda.
Spike'ımız düştü.
Tamam.
Üçü işaret.
Bu rounda özel çok hızlı bir neon oynayışı yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Bir dakika. Evet. Bu rounda özel çok hızlı bir neon. Bu ne hızdır lan? Oha, şu an kaç x hızla gidiyorum şu an. Bu ne hızdır ya? Azıcık yavaşla. <gasps> Aklıma çok güzel bir fikir geldi lan. Tamam, sonra gel yapacağım.
Ne?
Şey oynayış, bir tane oynayış stili. Kaç gece ağladım böyle gizlice. Bak bak bak, aklımda efsanevi bir taktik var ve daha bu henüz Valorant LoL
Yok.
Ben kaçar.
tarihinde böyle bir taktik henüz geliştirilmedi. Ne biliyor musun? Bak şimdi anaya geldim, tamam mı?
Hı.
Anaya geldikten sonra şöyle ipinde bir duvar açıp CT'ye kayıp oradan Sage'e kayıyorum.
Şurada. Şurada.
İzle.
Hızlı hızlı.
İşler. O
O sırada gelen duvar.
Ben kaçar. Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Ben şuradan kaçıyorum.
adam var orada yalnız.
Evet biliyorum.
Şu Cypher'ı sabote eden raplesene.
Ne yapıyor ki anlamadım.
Ya gelmiyor baksana.
Cypher takımla oynasana kanka.
Takım oynamak.
Nasıl oynuyoruz işte.
Kanka sus.
Bak hepimiz içeride ölmüşüz, tek başına middesin.
Ee.
Yakışıyor mu? Bak biz de oynasam böyle olmayacak.
Eko'yduk. Sizle oynasaydım onun arkamızdan gelip hepimizi vuracak.
Ya ne diyorsun kare? <clears throat> Birlikte oynasak iyi olacak, şaka bir yana. Şaka yaptım az önce. Birisi öldü. Burada biri daha yoktur diye koşuyorum ama.
Ultim var.
Aa, çok iyi. Sen devam et istersen. Bunlar CT'deler. Tamam hocam. Biri aha, bu kim lan?
Bir düşman kaldı.
Kesin acımıştır.
Ah be. Var ya bir koşuyorum bir koşuyorum. Lavuğu gördüm orada, dedim dur.
Uzatma.
Dedim dur. Tamam, oyunu uzatmalara sokabildik. Sakın sağına bakma.
Atıyorum. <laughs> Orası sol sol.
Hay bana göre sağ, sana göre de sağ. Sağına bakıyorum. Sağ biliyoruz. Sağ sağ burası. Sol olmayan. Buradan ilerliyorum.
Hadi hadi hadi.
Koş dayımın oğlu koş.
Spike B'de düştü.
Dikkat et.
Öldü.
Hadi.
Öldü. Let's go.
Hello.
Çarpmıştım ama.
39 kill mü? Oh my gosh.
Şok ver.
Bence bu oyunu kazanabiliriz. <clears throat> Dur Cypher'la anlaşmaya çalışacağım. Cypher, aklında bir plan var mı? Ona uyayım ben bari.
Yok.
Ama bak ben deniyorum bu. Tamam sakin sakin.
Kız işte TC.
Ben kaçar.
B açılıyor, B açılıyor.
Alın size.
Sarstım, koş.
Hadi hadi hadi.
Bak takım oyun diyoruz buna işte, sarstım. Kur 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 kur. Sen kur, ben B'de seni koruyorum. Gelin B'ye. 39 kill mi? Sonuncu nerede biliyor muyuz hocam?
Onu bulacağım, onu bulacağım. Aa, mid mid mid.
Dikkat.
Let's go.
Kendin kaşındın.
40 kill.
Saldıran.
İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Sürekli böyle haber spikeri gibi de konuşmam. Bak bu video özelde bu.
Peki kapanış şakası yok mu?
Kapanış şakası yapayım. Temel'le Dursun bir gün, bak bir gün uçağa binmişler. Uçaktayken bir garson